Nazoster sprey nedir? Burun tıkanıklığı, burun kaşıntısı, burun iltihabı, hapşırık, alerjik rinit, mevsimsel alerji sorunları için kullanılan bir burun ilacıdır. Sprey pompası ile kullanılan nazal süspansiyon olarak da tanımlanmaktadır. 140 püskürtme sağlamaktadır. Ayrıca 18 gramlık beyaz renkli kutularda eczanelerde satılmaktadır. Bu spreyin homojen ve sulu süspansiyon, katı kıvı karışım özelliği vardır. Bu ilaç kortikosteroidler olarak isimlendirilen ilaç grubuna dahildir, aynı kortizonlu bir üründür. Bu ilaç mometazon furoat içerikli olduğundan bazı sporcular tarafından alınan anabolik steroidler ile karıştırılmamalıdır ve de çok ayrı ilaçlardır. Solunum sistemi topikal dekonjestanlar ve diğer nazal ilaçlar olarak tanımlanan bir spreydir. Nazoster sprey ne işe yarar? Bu ürünü nerelerde kullanabileceğinizi detaylı olarak anlattık. Aşağıdaki hastalıklarda bu spreyi kesinlikle kullanabilirsiniz. Burun tıkanıklığı ve burun iltihabını iyileştirmek için kullanılır. Hapşırma sorununu ortadan kaldırmak için tercih edilir. Burun oluşan kaşıntıyı gidermek için tercih edilir. Sürekli olarak süren rinit, burun iltihabı semptomlarının iyi edilmesinde kullanılır. Çocuklarda 2-6 yaş arası. Alerjik riniti tedavi etmek için kullanılır. Koku duyusu kaybını tedavi etmek için kullanılır. 6 yaşında büyüklerde ve yetişkinlerde saman nezlesi. Mevsimsel alerjik rinit tedavisinde kullanılır. Burun mukozasında oluşan şişliği indirir ve normale döndürür. Burundaki tahrişi azaltmak için kullanılır. Burunda oluşan akıntıyı durdur. Burun poliplerini kademeli şekilde küçültür ve iyileştirir. Profilaktik yani polen alerjisinin tedavisinde kullanılır. Sinüzit tedavisinde kullanılır. Nazoster sprey nasıl kullanılır? Hekiminiz size bu ilacı reçete ettiyse aynı şekilde kullanın. Hekiminizin size söylediğinden daha kısa ya da uzun kullanmayın. Aşağıda da genel kullanım şekliyle her şeyi anlatacağız. Spreyin uygulanış şekli. İlk olarak spreyin ucundaki koruyucu kapağı çıkarın. Bu spreyin ucunu delme gibi işlemler yapmayın. Her kullanımdan önce bu ilacın homojen dağılması için iyice çalkalama işlemi yapın.
İşaret parmağınızı ve orta parmağınızı burnunuzun her iki yanına ve baş parmağınızı şişenin altın kısmına koyun. Bu şekilde doğru bir püskürtme pozisyon belirlemiş olacaksınız. Şişeyi burun deliğinden uzaklaştırarak parmağınızla bastırın ve spreyi püskürtün. İlk püskürtme 10 kere olmalı ama diğer püskürtmeler 2 kere olmalıdır. Bu ilaç yan etki ortaya çıkarabilir. Yan etkilere karşı hazırlıklı olun, buna göre şiddetlenirse bir sağlık kuruluşuna muayene olun.